Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere jiroskop olmayan cihazlarda jiroskop açmayı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Açıklamaya Discord sunucumun linkini koyacağım arkadaşlar. Oraya da gelirseniz sevinirim. Sohbet edip oradan sizlerle beraber oyunlar oynayabiliriz. Ve yakın zamanda da VS içeriklerimiz başlıyor. Turnuvalarımız başlıyor. Sizlerle VS'ler atabiliriz dostlarım. Bu arada ödüllü turnuvalar düzenlensin mi? Düzenlenirse ne kadar katılım olur? Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim dostlarım. Ondan önce küçük bir şey duyurmak istiyorum. Popülerlik savaşımız başladı. ID'miz bu şekilde. Agalarım, popülerliği atarsanız çok sevinirim. Bu arada klanıma da gelebilirsiniz. Her neyse. Şimdi asıl muhabbete gelelim. Agalarım, ben bundan 2 hafta 3 hafta önce bir tane video yayınladım jiroskop açma diye. O videoda birçok eleştiri aldım. Birçok kişi jiroskopunu açamamıştı. Nasıl açamamıştı? Telefonda jiroskop test kısmı yoktu. Bugün uygulamayla yapmayı göstereceğim. Dostlarım bakın, bu taktiği ilerletmeden sonuna kadar izleyin ve kesinlikle uygulayın bu taktiği. Bundan sonra da olmazsa eğer açık konuşayım dostlarım, başka türlü jiroskop açamazsınız. Son taktiğimiz, bomba taktiğimiz bu olacak maalesef. Açılmazsa sıkıntı. Her neyse. Birçok kişi de bunu bekliyordu. Yorumlarda çok yoğunlukla arkadaşlar ben görüyordum, jiroskop videosu gelsin, jiroskop videosu gelsin, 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 gelsin vesaire vesaire. Evet, o bomba video şimdi geldi. Tabi agam, sen hani o kadar senin için ben video çekiyorum. Abone olmayı kesinlikle unutma. Lafı çok uzattık. Şimdi videomuza yapılışına geçmek istiyorum. İki tane uygulamamız olacak. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde onları indirelim. Let's go. Dostlarım şimdi Play Store'a gireceksiniz. Buradan HyperMU yazacaksınız. HyperMU böyle mi yazılıyordu? Şöyle yazıp arkadaşlar çıkan bu uygulamayı indireceksiniz. Birinci uygulamamız bu. Şimdi ikinci uygulamamız ise jiroskop test olacak arkadaşlar. Jiroskop Explorer yazıp veya jiroskop test yazıp bu uygulamaya ulaşabilirsiniz. Bunu da indireceksiniz. Dostlarım şimdi birazdan uygulamadan yapacağız. Lakin ben uygulamadan yapmadan önce ilk taktiği sizlere göstermek istiyorum. Ayarlara gireceksiniz dostlarım. Telefon hakkında gireceksiniz. Bakın eğer cihazınız Xiaomi ise bunu yapabilirsiniz. Değilse de uygulamayla yapacağız. Xiaomi'ler için yani benim yapacağım ayarları şu an varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. İlk olarak detaylı bilgi ve özelliklere giriyorsunuz dostlarım. Bu aşağıda çekirdek sürümü. Ona birkaç kez basıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atacak. Burada toplam 33 tane seçenek var bende. Bu fazla da olabilir, az da olabilir. Yani sizde 28 de olabilir, 35 de olabilir max. Burası değişiyor her cihaza göre. Şimdi jiroskopu buradan bulacaksınız. Ben de arkadaşlar 19'da jiroskop var, 20'de manyetik sensör var. Bu ikisi çok önemli.
Şimdi jiroskop gecikmesi varsa ve jiroskopunuz yoksa bunları uygulayın. Jiroskop kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ekranda X, Y, Z yazan kısımda arkadaşlar jiroskopun orada rakamlar oynamaya başladı. Cihazınızı birkaç kere sallıyorsunuz. Pasa tıkladığınızda arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın jiroskopumuz açılmış oldu. Pasa tıkladığınızda sizi direkt zaten manyetik sensöre atacaktır arkadaşlar. Şunu atacaktır. Şimdi manyetik sensöre geçeceğiz. Aynı şekilde jiroskopu yaptık. Manyetik sensöre attı bize, evet. Şimdi cihazınızı böyle çevirdiğinizde bakın oradaki ok dönüyor arkadaşlar. Bu ne? Bu jiroskopunuzun hassasiyeti. Bunu böyle birkaç kez çevirin arkadaşlar. Çevirdikten sonra dostlarım pasa tıklayın aynı şekilde. Ve bunlar bu ikisi bu şekilde açılmış olsun. Bunlar açıldıktan sonra dostlarım buradan geri çıkacaksınız. Geri çıkacaksınız. Burada Android MIUI sürümüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve geliştirici seçenek açılacak. Şimdi ek ayarlardan geliştirici seçeneklere gireceksiniz. Burada en alt kısmına inmeniz lazım. Donanım hızlandırma kısmında yanlış hatırlamıyorsam eğer. Hemen orayı bulalım. Uygulamalar, izleme, medya, donanım hızlandırma ve çözümleme. Burada %DX MSI'yi zorla diye bir şey var. Bunu açacaksınız dostlarım. Enable 4x MSI OpenGL diye bir şey var. Bunu açacaksınız. Sonra cihazınızı yeniden başlatacaksınız. Sonra oyuna girip jiroskopu açmayı deneyeceksiniz. Dostlarım ilk taktiğimiz bu şekildeydi. Eğer varsa bu ayarları yapın. Yoksa uygulama üzerinden yapacağız şimdi. İlk Hyper uygulamasına girmemiz lazım. İlk indirdiğimiz Hyper IMU uygulamasına gireceğiz. Burada uygulamayı kullanırken izin ver vesaire vesaire diyor. Şimdi dostlarım sol üstten 3 çizgiye tıklayıp sensör listesi diye bir şey var. Ona tıkladık. İzin verdik. Bakın burada ne yazıyor? Jiroskop yazıyor, tamam mı? Bunu aktif edeceğiz. Bunu aktif ettikten sonra dostlarım aşağıda bir tane daha bir sensör olması lazım. Neredeydi o? Ona bakıyorum şu an. Yani buradan gelip jiroskopu aktif edeceksiniz dostlarım. Aşağı ineceksiniz. Ve dostlarım şu touch sensör diye bir şey var. Bunu aktif edeceksiniz. Bu ikisini aktif ettikten sonra şuradan isterseniz dosyanıza ad verin, isterseniz vermeyin. Sağ alttan da kaydedeceksiniz. Ve şu an ikisi kaydedilmiş oldu. Press to Start diye bir şey var ekranda. Orta kısmına tıkladığınızda bu analizleri yapmaya başlayacak. İsterseniz yapalım. Tıkladım dostlarım. Bakın analizleri şu an yapıyor. Sağ alt tarafta mor analiz şeyine tıkladım. Şu an cihazımı sabit tutuyorum ve hiçbir şekilde sensörde ya da touch sensörde oynama yok. Bakın şimdi jiroskop kısmına geldim. Cihazımızı hareket ettirdim. Gördüğünüz gibi çizgiler hareket etmeye başladı dostlarım.
Bu şekilde jiroskopunuzu açabilirsiniz. Touch sensörle çok bir işimiz yok bizim. Buradaki jiroskop açık olursa, eğer açılırsa dostlarım bunu yaparsınız. Eğer uygulamaya girdiğinizde sensör kısmı yoksa ya da yaptığınız zaman bu ayarlar bu şekilde çıkmazsa şansınıza küsün. Açamazsanız dostlarım. Şimdi onun harici arkadaşlar burada da işimiz bitiyor. Emin olmak için tekrardan böyle analizini yapın dostlarım. Bakın şimdi daha fazla çizgiler yukarı aşağı çıkmaya başladı. Aynı hızla hareket ettiriyorum. Şu an tamamen jiroskopum oturuştu. Jiroskopum açıldı yani. Şimdi jiroskop test uygulamasına, diğer uygulamamıza giriş yapıyoruz dostlarım. Burada bakın jiroskop yazıyor arkadaşlar. İşte jiroskopu girdiğinizde vesaire vesaire yazıyor. Reklamı bir kapatalım. Şimdi jiroskop test kısmına girdik. O kısmına tıkladık. Bu ne oluyor arkadaşlar? Bakın bu 3 boyutlu 360 dereceli bir görüntü. Bunu hem ekranda elinizle parmağınızla oynatabiliyorsunuz hem de jiroskopla oynatabiliyorsunuz. Burada sadece jiroskop desteği mevcut. Yani eğer siz buna girdiğinizde hareket ediyorsa bilin ki jiroskopunuz açıldı. Cihazı zaten sağa sola çevirdiğinizde ne demek istediğimi daha iyi, daha güzel anlayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde testini de yapacaksınız. Yaptıktan sonra burada da çok bir işimiz kalmıyor. Bunu sadece test etmek için indirmiştik dostlarım. Aynı şekilde bakın manyetör metre diye bir şey var. Ya buradakiler analiz verirse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir ve ikincisi bizim için çok önemli. Burada da bizlere değer veriyor. Şu 1 ile 2 bizi de aktif olsa yeter. Üçüncünün testini yapalım. Bunun çok bir önemi yok arkadaşlar. Aktif veya kapalı olsa da bir şey olmaz. Yani bunda ne yapıyoruz? İşte top oynuyoruz. Bunları yaptıktan sonra dostlarım cihazlarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Cihazınızı yeniden başlattıktan sonra PUBG Mobile'e bir giriyorsunuz. Bir deniyorsunuz dostlarım. Eğer açılırsa açılacak, açılmazsa maalesef ki şansınıza küsün. Açılırsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben yüksek ihtimalle açılacağını düşünüyorum. Ben bu şekilde gecikmeye giderdim dostlarım. Videomuz bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.